Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Müthiş kar patlaması olan bir şirket. Yani burada %500 bir kar patlaması var ve %60'lık bir potansiyeli olan bir şirketi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ulufa, Ulusal Factoring. Şimdi bununla ilgili tabi bilançosuna bakacağız. Grafiğine de bakacağız. Ama önce bilançosuna bakalım. Gelin burada %500 artmış. Nasıl artmış? Onları bir inceleyelim. Baktığımız zaman %43'lük bir açıklık oranı var. Çok yüksek değil arkadaşlar. Bizim için güzel. Finansal tabii ki şirket biliyorsunuz factoring şirketi. Baktığınız zaman yıl sonunda bilançonun çok daha iyi geleceğini, her bilanço zaten yukarı doğru götürdüğünü görüyoruz arkadaşlar. Ve yıl sonunda bilançosunun da daha da yukarı doğru gideceğini düşündüğüm bir şirket. Burada %500'lük bir artışla net dönem karını yukarı çıkarmış. Şöyle bilançosunu incelediğimiz zaman da dönem varlıkları, net dönem karı, kar yedekleri de burada hemen hemen iyi. Çok düşüş yok. Ödenmiş sermaye düşük. Öz kaynaklarını yukarı çıkarmış bir şirket. Böyle devam ederse yıl sonu da nakitleri bakın yukarı doğru götürmüş. Nakit ve nakit benzerlikleri 68'den 155'e iki katı yukarı götürmüş arkadaşlar. Alacakları, piyasa alacakları, factoring alacakları da çok iyi durumda. Finansal varlıklar da, net finansal varlıklar da yukarı doğru gitmiş. Takipteki alacaklar tabii biraz daha düşük. Ama factoring şirketi olduğu için ben bu şirketin burada %500 bir kar yapan bir şirketin %60'lık bir potansiyeli var. Şöyle baktığımız zaman geçen sene de Aralık ayında, bakın burada Kasım ayında 4 liradan şirket hızlı bir şekilde 13 liraya gitmiş ve ondan sonra hızlı bir şekilde düşüş yaşamış. Bakın burada Aralık ayından sonra, Ocak'tan sonra düşüş yaşamış. Yani şirketin şu andaki çıkış yine aynı bir çıkış. Yine burada bakın burada bir direnç oluşturmuş. 11.40'da önemli bir direnç oluşturmuş. Aşağı 9.90 desteği var. Çok önemli. 9.90 bozulmadığı sürece. Tabi diğer desteğimiz de burada önemli. 9'larda önemli bir destek olacak. Bozulmadığı sürece burada kademeli bir şekilde girildiği sürece Ulufa'nın %60'lık bir potansiyeli var. Yani buradan 23-25'lere kadar gidebilir arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman ilk direncimiz 11.40. Diğer direnci de tarih zirvesi olan 13.85'ler. Yani şirketin baktığımız zaman geçen sene Kasım 17 Kasım'da başlayan serüven bu sene hemen hemen baktığımız zaman biraz daha erken başlamış. Bakın Temmuz'da başlamış. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Yani daha önceden başlamış. Ama burada çanak formasyonu yapma potansiyeli var. Ve çanaktan sonra da hızlı bir şekilde çanak katlamaya gidebilir. Tabii ki arkadaşlar dediğim gibi burada kademeli girmekte her zaman fayda var. Dikkatli olalım sevgili dostlar. Herkese bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere.